Bahçede damla yok. Yok abi yok. Sabah erken yağdı bizim orada. Buraya yağmamış. Sabah erken bizim oraya bayağı bir aktı. Bak böyle portakal elledim leke yaptı. Ondan sonra durun dedim ben döşemede durun rüzgara.
Değil. Üreticimiz üretmeye devam ediyor. Günlük gelen mallarımız hale gelmektedir. Biz de gelen mallarımızı burada ihracatçıya, iş piyasaya sevkiyatını yapmaktayız. Piyasalarımız beklediğimiz gibi değil olsa bile gene fena değil piyasalar. Yani normal yani. Hani burada sevkiyat devam ediyor. yirmi dört saat günü yirmi dört saat sevkiyatımız devam ediyor. Hani tüketici düşük bir şey yapmasın. Hani mal tedarikini yapıyoruz buradan halden. Üretimde sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Hani günlük gel-, gelişen malı üreticimiz topluyor, hale getirme, getiriyor. Biz de işte ihracata, iş piyasaya sevk ediyoruz. Piyasaları beklediğimiz kadar olmasa bile genelde onu beklediğimize yakın fiyatlarda.
Ben Kumluca'dan Ramazan Durmuş. Hem ziraat teknikeriyim, aynı zamanda üreticiyim, aynı zamanda ilaç bayim var. Göründüğü üzere bu sebze meyvelerimiz de canlı olduğu için üretime devam etmekteyiz. Üretime ara verme şansımız yok. Bunları bekletelim. on beş gün sonra tekrar devam etme diye bir durumumuz da yok. Bunları günlük olarak en fazla iki gün bekletip tekrar çalışmak zorundayız. Üretime ara veremeyiz. Şu anda seralarda koronavirüsüne karşı günlük sıcaklık derecesi elliyi bulduğu için kendimizce önlemimizi almış bulunmaktayız. Sonuçta bu sebzelerimiz de bir canlı olduğu için bunlara hem bitki besleme ürünlerini vermek zorundayız. Aynı zamanda bunların işçiliğini yapmak zorundayız. Bunları bir iki gün geçiştirirsek hem ürünlerimizde zarar görürüz hem tonajdan zarar görürüz. Aynı zamanda da üretime devam edemeyiz.
İsmail abim bizim.
Ha, amca olur o.
Öyle mi? Severim İsmail abi. Rahmetli e, dedemgil onların evin yanında çok çalıştı. Anladım annem. Babam Elmalı. Yerleştik oraya işte. Burayı da Ali abiden aldık. Kurşunu aldı yeri.
Ha. Ben önce belediyedeydim. Halkın bürosunda. Şimdi şeyde ticaret odasında.
Olarak bizim üretimimizde sıkıntı yok da pazarlamamızda nasıl bir sıkıntılarımız var? Pazar olarak yani nasıl?
Başkanım biz e, hijyenik olarak üretiyoruz, hale iletiyoruz. Halden ötesi tüketiciye nasıl ulaşıyor, nasıl şartlarda ulaşıyor, zorluklar nelerdir? Onu oradaki büyüklerimiz bileceklerdir. Biz hijyenik bir şekilde iletmeye, vatandaşı üretmeye çalışıyoruz. Çiftçi varsa devlet var demektir.
Ee, çiftçi varsa yaşam var. Yani şimdi korona var evet ama e, yani korona da ölmezse e, biz üretemezsek açlıktan ölecek insanlar.
Yani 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 biz üretmeye her daim devam ediyoruz.
Evet.
Evimiz burada hemen bir metre aramız var.
Evet, üretmeye devam edeceğiz.
Ev, iş, sokağa çıkmıyoruz mecbur kalmadığımız sürece.
Evet. Bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol. Aleyküm selam.
Allah pazar versin.
Amin.
Nasıl abi mahsullerimiz Allah'ın izniyle inşallah güzel. Şu an güzel gözüküyor Allah'a şükür.
Güzel, mahsullerimiz güzel.
İyi günler. Ben Kumluca çiftçilerinden İzzet Gökçe. Ee, Allah'ın izniyle şu anda hasatımız devam eden domatesimiz de var. Yeni dikilmiş domatesimiz var. Bu domatesimiz de on beş yirmi gün oldu. Allah'ın izniyle yani şu anda e, Haziran'da dahi çıkmış ve toplamakta olacağımız domateslerimiz var. Bunu Haziran'ın başında toplarız. Allah'ın izniyle onu da e, yeni diktiğimizde Haziran'ın on beş yirmisi gibi başlayacağız hasada. O zamana kadar da hasatta devam eden domateslerimiz de devam etmekte. Yani şu an için Allah'ın izniyle üretimimizde herhangi bir sıkıntımız yoktur. Tek dileğimiz yani e, bu zor günlerimizi atlatabilmemiz. Başka hiçbir şey değil. E, biz şimdi burada e, toplamamızı genelde e, yapabildiğimiz kadar hijyenik bir ortamda yapmaya çalışıyoruz. Buradan toplayıp elimizden geldiği kadar hijyen bir şekilde hale teslim ediyoruz. E, toptancı haldekinden sonraki tüketiciye ulaşıncaya kadarki aradaki şeyi biz bilmiyoruz. Tabii onu da, onu da devletimiz takip ediyordur umarız bundan. Yani şu anlık bizim için e, önde gelen hijyen ve titizlikle malımızı üretmeye devam ediyoruz. Şu domatesimizde yeni suyumuzu verdik. Evvel Allah'ın izniyle de yarın bunu toplayacağız. Bir gün sonra hale katacağız. Allah'ın izniyle yani şu anda üretimimizde bir sıkıntımız yoktur. Önemli olan şu zor günlerimizi atlatmaktır.
on beşi.
on beşi ne zamana çıkar bu? Mayıs'ın ilk haftası çıkar mı?
Mayıs'ın ilk, ilk haftası çıkar.
Nisan'ın yirmi beşi.
Ni, yani Mayıs'ın ilk haftası.
Aynen.
Mayıs'ın ilk haftası.
Şu anda herhalde.
Ee, bunun altında önce ne vardı? Gözlük vardı abi.
Üçüncülük vardı.
Gözlük vardı.
Biz domateslerimizi organik şekilde, hijyenik şekilde toplayıp toptancı haline götürüyoruz. Biz üretimde ara vermiyoruz şu anda. Halden sonraki aşamada tüketiciye, tüketiciye ulaşmıyorsa ondan sonraki sorun bizim değil.
Hızlandır.
Yok kepçe oğlum, domates tut orayı. Şöyle domates ya, tut orayı. Gazeteci geldiğinde oradan şuraya bak.
Vallahi zor ha. İyi senarist oldu.